Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar burada olma sebebim sizce arkadaşlar Java'da sürüm 1.12.2 sürümünde olma nedeni ne olabilir? Tabii ki de arkadaşlar codeman sunucusuna girmeye çalışacağız derken girecek mi lan? Aa, <laughs> girecek mi acaba? Girerse patlarım. İki tane var arkadaşlar. Bu en son girdiğim IP. Girerse şurada eşek gibi anırırım. Şaka şaka. Şurada bayılırım bak. İmkan yok ya. Girmez herhalde ya. Hiç girmez. Girerse zaten kalpten giderim. Heh. Ne diyor? Ne diyor? Unity galiba süre doldu falan diyor. Bakın arkadaşlar sunucuya bağlanmıyor. Burada arkadaşlar farklı bir tane var. Bu gerçek herhalde, Rusça yazıyor. Evet, bu gerçek. Rusça yazıyor. Arkadaşlar ben hemen farklı bir codeman sunucu IP'sini yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim ama görmüş olduğunuz gibi sunucuya bağlanamıyor diyor sanırım. Girmeyecek. <coughs> Girmeyecek herhalde. Değil mi? Girmez kesin. Girerse şok olurum. Girmeyecek herhalde. Arkadaşlar IP'leri göstereyim. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi, pardon, yanlış yere bastım. İkincisi bu. Ve arkadaşlar sonuncusu da bu arkadaşlar. Ben buna inanıyorum şu an. Şu CD yazan. Çünkü arkadaşlar burada arkadaşlar Rusça yazıyor. Yani bunlar da Rus olduğu için bence gerçeği bu ama belki yanlıştır. Doğru değildir. 3 tane aldım. Codeman sunucu IP'si. Girmeyecek.
Girmez. Kesin girmez. Evet. Ben bir videoda görmüştüm arkadaşlar. Eğer bu hata çıkıyorsa sunucu kapalıdır diyordu. Bunda da deneyelim. Deneyelim. Evet arkadaşlar, bunda da aynısını dedi. Arkadaşlar, videoyu yarın erteliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu codeman sunucularına girmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.